Kiloluyum baksana.
Öfkem olabilir.
Dünyaya yeniden gelmek isterdim.
Şu an hayatınızda değiştirmek istediğiniz bir şey var mı?
Mesela tembelliklerimi değiştirmek isterdim herhalde diye düşünüyorum. Yani tembel olduğum, daha önce yapmak isteyip de yapamadığım şeyler var. Örneğin meslek tercihlerimi değiştirmek isterdim.
Şu anki mesleğiniz nedir?
Şu an ben satın alma yapıyorum.
Ne isterdiniz onun yerine?
Aslında ben de medya işi yapmak isterdim. Ya da öğretmenlik.
Halsizliği değiştirmek isterdim.
Daha çok enerjik olmak mı isterdiniz?
Aynen, aynen. Enerjik olmayı isterim yani.
Yüzümü değiştiririm ya, kafayı komple değiştirdim ya.
Neden?
Dalga geçilmektense değiştirmeyi tercih ederim.
Öfkem olabilir.
Çok mu öfkelisin?
Çok değil ama biraz, yani haksızlığa uğradığımda çok fazla öfkeli olabilirim.
Aşırı mı tepkiler veriyorsun peki öfkelendiğinde?
Çok aşırı değil ama daha sakin olsam daha iyi olur.
Vallahi hiç bilmiyorum ya, bir şeyi değiştirmezdim herhalde.
Hiç mi kötü bir özelliğin yok, böyle olsaydı dediğin bir şeyin yok?
Fiziğimi değiştirirdim o zaman.
Neden?
Kiloluyum baksana.
Zayıflamak mı isterdin?
Aynen.
Merhametimi değiştirdim ya. Çok Merhamet, çok merhametliyim.
Neden? Ne zararı var bunun?
Ya zararı çok. Kimseye hayır diyemiyorsun merhametinden dolayı. Onu değiştirmek isterdim ya. Ama bazen de kötü oluyor.
Dengeyi korumamız lazım.
Tabii ki.
Geri dönüşüm yapardım. Biraz daha genç nesile dönmek isterdim.
Neden?
E, hayatın tadını, zevkini tam olarak alamadık. Hayatımı daha güzel bir şekilde yaşamak isterdim yani.
Spor yapmak isterdim mesela.
Şimdi neden yapmıyorsun?
Yapıyordum, boks yapıyordum iki bin on sekizde, iki bin yirmi dörtte bıraktım, sakatlandım diye bıraktım.
Bazen çok gereksiz mesela umursayabiliyorum yani. Önemli olmayan her şeyi bile. Onu değiştirebilirdim.
Neden peki? Umursamak iyi bir şey değil mi?
Yok, çok umursamak iyi bir şey değil yani. Bazen gereksiz kafaya takabiliyorsunuz.
Dünyaya yeniden gelmek isterdim.
Neden?
Çünkü insan yaşadıkça gerçeklerin farkına varabiliyor. Yani diyor ki bir nasihat bir övgüye bedeldir. Bu aynı dünyada, aynı ülkede yaşamak isterdim. Ama özgür, daha kültürel, daha çağdaş, daha iyi bir şartlarda yaşamak isterdim.